Hasta olarak hastanenin kapısından girdiğiniz andan itibaren ya da bir hekimle görüşmeye başladığınız andan itibaren sizin ve yakınlarınızın çok fazla hakkı vardır. Bu haklar kanun koyucu tarafından kesinlikle ve sayılı olarak düzenlenmiş olup sizlerin talep hakkı her zaman mevcut olacaktır. Bu haklarınızı kendiniz arayabileceğiniz gibi barolardan talep edebileceğiniz gönüllü ve ücretsiz avukatlar aracılığıyla da başvurabilirsiniz. Bu haklarınızdan bazıları ise şu şekilde belirlenmiştir. Sizin için koruyucu tedbirlerin alınmasını talep hakkınız, hastalığınız veya olacağınız operasyonlarla ilgili bilgi alma hakkınız, onayladığınız işlemlerin yalnızca size uygulanabilmesi hakkınız, tedaviyi dilerseniz reddetme hakkınız, her koşulda mahremiyetinizin sağlanması hakkınız, bu tedavi sürdürülürken dini vecibelerinizi yerine getirebilme hakkınız, kalite standartları çerçevesinde tedavinin en iyi şekilde ve en uygun imkanlarda değerlendirilmesini sağlama hakkınız ve elbette ki memnun kalmadığınız işlemlerle ilgili şikayet hakkınız, size verilmesi muhtemel tüm zararları tazminata dönüştürebilmek için mahkemeye başvurma hakkınız bulunmaktadır.